Tezgahımın üzerinde güzel hazırlıklar var. Bugün şöyle güzel bir baklava yapıyoruz. Unum bu. Erişim baklavalık. Bir bardak sıvı yağ, bir bardak yoğurt, iki yumurta, bir yemek kaşığı sirke. Şöyle ucuna da tuz, çay kaşığının ucuna kabartma tozu. Kabartma tozumdan da bir çay kaşığı kullanacağım. Tamamını kullanmayacağım. Bismillah diyerek baklavamızın yapımına başlıyorum. Yumurtalarımı kırdım. Şöyle yoğurdumu koyuyorum. Bu bardakta normal su bardaklarından bir buçuk bardak alıyor. Benim tepsim büyük, ondan böyle koyuyorum. Siz normal bir tepsiye yapacaksanız normal su bardağında bir bardak yeterli. Şöyle bir bardak, yani bir buçuk diyelim biz buna. Sıvı yağımı da koyuyorum. Şöyle bir yemek kaşığı sirkemi koyuyorum. Ve şöyle çay kaşığının ucuna tuzumu veriyorum. Ve karıştırıyorum. Baklavamın tüm sıvı maddelerini kattım ve karıştırıyorum. Kabartma tozum bir çay kaşığı. Bu undan da ilk defa yapıyorum. Kaliteli diye aldım. İnşallah baklavam da güzel olur. Baklavamın sıvı malzemelerini güzelce karıştırdım. Ve ununu ilave ediyorum. İnşallah unum da güzeldir. Bundan ilk defa yapacağım baklava. Birinci kalite diye aldık. Şansımıza. Ve bir çay kaşığı da kabartma tozu koyuyoruz. Baklavamızı alalım. Kabartma tozunu. Bir çay kaşığı da kabartma tozu koydum. Ve hamurumu güzelce yoğuruyorum. Unumu, kabartma tozumu da koydum. Bismillah diyerek baklavamın hamurunu yoğurmaya başlıyorum. Güzel bir baklava olur inşallah. Baklavaların harika oluyor ama şans işte. Bu un ilk defa olunca biraz tedirgin oldum. Baklava hamurumu yoğuruyorum.
Baklava hamurumu on dakikadır böyle güzelce yoğuruyorum. Tam da istediğim kıvama geldi. Çok da sert bir hamur tutmuyoruz. Hamurumu tuttum. Burada da nişastam. Şöyle serpeliyorum. Tertemiz tezgahım. Ve hamurumu alıyorum. Hamurumu şöyle güzelce bölüyoruz. Baklava hamurumuzu. Beşe böleceğim. Eşit parçalara. Bunu beş parçaya böldüm, yuvarladım. Tekrar ufak ufak kesiyorum. Evet, hamurlarımı beş parçaya bölmüştüm. Böldüğüm parçaları da böyle yapıyorum. Onları da ufak ufak on parçaya ayırıyorum. Kesiyorum şöyle. iki, dört, altı, sekiz, on. Onarlı onarlı kesip ayırıyorum. Baklava hamurlarımı şöyle onarlı onarlı gruplara ayırdım. beş tane hamur ayırdım, kestim. Onları da onarlı onarlı ufak yaptım. Şimdi açmaya başlıyorum tabak büyüklüğünde. Burada da açacağım nişastam var. Ve merdanemi de alıyorum. Açmaya başlıyorum. Bismillah diyerek açalım bakalım. Şöyle kenara çekelim. Tabak büyüklüğünde açacağız. Hamurlarımı tabak büyüklüğünde açıyorum. Nişasta da koyuyoruz böyle bol nişastalı. Ve onar katı olmak üzere böyle diziyorum. Hamurlarımı böyle tabak büyüklüğünde onar katlı olarak beş parça açtım. Hepsinde onar tane hamur var. Şimdi tepsi büyüklüğünde açımına geçiyorum. Diyerek hamurlarımı açmaya tekrar başlıyorum. Bu sefer tepsi büyüklüğüne getireceğiz hamurlarımızı. Az önce tabak büyüklüğünde açtık. Şimdi şöyle ilk merdane ile bir başlayalım büyütmeye.
Merdane ile de devam edebiliriz. Oklavayla da. Ama yalnız bu kadar güzel olmuş ki şuraya bakın, kat katı hamurlarım. Süper. İnşallah baklavam da öyle olur. Güzel olur. Böyle açarken de tekrar nişastamızı koyuyoruz tek bol bol. Nişasta koyarsak hamurumuz kıtır kıtır olur, kıyır kıyır olur, daha da güzel olur. Hamurlarımı tepsi büyüklüğünce açıyorum. İster oklavayla, ister merdaneyle, hangisi kolayınıza gelirse onunla açabilirsiniz. Ve nişastamızı da serpiyoruz. Böyle tel tel kıyır kıyır olur baklava nişasta bol olursa. En üst katına fazla kullanmıyoruz. Keseceğimiz için parçalanmasını istemiyoruz. Ona fazla nişastalı açmayacağım. Diğerlerini nişasta koyarak açıyorum. Hamurumu tepsi büyüklüğünce şöyle merdane ile güzel güzel açtım. Ve tepsime koyuyorum. Hamurumu yağladığım tepsiye koydum. Burada da cevizlerim ve sepeliyoruz. Her katına ceviz koyacağız. Bu kadar. Ben tekrar hamurlarımın başına geliyorum ve kat kat böyle açıp tepsime koymaya devam ediyorum. İkinci yufkamı da koydum. Onun da ara katına cevizini koyuyorum. Ve üçüncü yufkamı açmaya gidiyorum. Üçüncü hamurumu da gayet güzel açtım. Onu da tepsimin üstüne götürüyorum. Ara katlarına da cevizlerini koyuyorum. Burada da iki tane hamurum kaldı. Baklavamın son katına da şöyle bol bol cevizlerini koydum. O fazlalıkları kenarlarından keseceğim. Burada da en üst hamurum kaldı. Onu da koyuyorum. Ve sonlandırıyorum hamurları. Son katını da koydum. Şöyle kenarlarını bir güzel kesiyorum. Ve yağ eritiyorum baklavam için. Baklavamın kesimine başlıyorum. Yapımı kadar kesimi de önemli. Şöyle bir ortadan kesiyorum.
Bismillah diyerek. Burada biraz yamuk oldu galiba. Şimdi yine tepsiyi ortalıyorum. Bu bıçak daha çok kestiği için bunu aldım. Şöyle tam ortadan tepsiyi kesiyorum. Tekrar bıçağı geçiriyorum kesilmiş mi diye. Ve ortadan ikiye, iki tarafından da kestim. Şimdi şöyle V şeklinde keseceğim. Tek elle de bunu ne kadar yapabilirsem size göstereceğim. Böyle devam edecek. Sonuna kadar aynen bu şekil kesiyorum. Ben şu an bastırmıyorum. Tek elle daha sonra kesiminin dibine kadar böyle keseceğim elimle tutarak. Böyle devam ediyoruz kesmeye. Bu kesimi bitirdikten sonra tekrar videoyu açacağım. Şeklinde şöyle kestim baklavamı. Tekrar diğer parçaya geçiyorum. Bunu da aynı gene böyle V şeklinde keseceğim. Baklavamın son orta dilimine, yani son dilimine geldim. Onu da V şeklinde kesiyorum. Şöyle aynen. Bıçağı dibine kadar şey yapmıyorum, video çekiyorum diye. Baklavamı bu şekilde V olarak ilk baştan dörde böldüm. Sonra böyle yaptık V şeklini. Şimdi tam ortadan tekrar kesiyoruz. Şöyle ben gösteriyorum size. Tek elle kesemeyeceğim için hamurları tutmadan aynen böyle keseceğim. Daha sonra baklava şeklini vereceğim. Şeklinde kestiğim hamurları ortadan şöyle tekrar hepsini kestim. Şimdi baklava şeklini vermeye geliyor. Onun için de böyle kesiyoruz. Yine gösteriyorum. Ben iki elle tutarak tekrar keseceğim bunları size göstermek için şöyle sadece üstünden göstereceğim.
Böyle baklava şeklini vereceğim. Bu taraftan da aynen o şekilde kesimine başlıyorum. Baklavam için bir buçuk paket sana margarin kullandım. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı da sıvı yağ koyuyorum. Ve eritmeye ocağıma getiriyorum. Baklavamın yağsını eritiyorum. Bir, bir buçuk paket sana margarin kullandım. Bir çay bardağı da sıvı yağ koydum. Baklavamın da kesimini yaptım. Yağım şöyle eridiği zaman bir dakika kadar kaynayacak. Çok da kaynatırsak yağ yanık kokar. Fazla da yakmıyoruz yağımızı. Siz tereyağı kullanabilirsiniz. Ben margarin kullandım. Onu da söyleyelim. Yağ eridi. Baklavamın üzerine gezdiriyorum. Fazla da kaynatmıyoruz. Bismillah diyerek döküyoruz. Baklavamın yağsını da verdim. Fırına veriyorum. Şöyle bir saati geçi güzel içini çeke çeke pişireceğim baklavamı. Baklavamı fırına verdim. yüz yetmiş yüz seksen derece ayarında. Saate de bakıyorum. Saati de sizlerle paylaşacağım. üçe hemen hemen on var. Tam bir saati geçik pişireceğim. Baklavamı fırına verdim. İlk yüz yetmiş yüz seksen dereceyle başlıyorum. Daha sonra dereceyi düşüreceğim. Saat de veriyorum size. üçe on var. Bir saati geçik pişireceğim. Tatlım pembeleşmeye başladı. Ellemeyelim, elimizi yakmayalım. Baklavam kızarmaya başladı. Saate bakıyoruz. üçe on varken koyduk. Tam dördü beş on geçeye kadar pişirmeye devam edeceğim. Ama bu saatten sonra dereceyi biraz düşürüyoruz. yüz yetmiş yüz seksendeydi. yüz altmışa çekiyorum. yüz elli yüz altmış arası içini çeke çeke pişmeye devam etsin.
Baklavam nar gibi kızarıyor. Işıktan böyle duruyor. Rengi öyle değil. Biraz daha dursun. yüz elliye çektim ve saat üçü dördü on geçiyor. üçe on varken başladı pişmeye. Şöyle. yüz yetmiş yüz seksende yarım saati geçik pişirdim. Daha sonra yüz elliye çektim. Şöyle içini çeke çeke misler. Baklavam pişti. Şöyle şahane bir baklava. Harika. Akşama da şerbetini yapacağım. Misler gibi olacak. Baklavamın şerbetini hazırlıyorum. Burada şekerim. yedi bardak şeker koyacağım. altı bardak da su koyacağım. Birinci bardak, ikinci bardak, üçüncü bardak, dördüncü bardak, beşinci bardak, altıncı bardak, yedi bardak. yedi bardak şeker, altı bardak da su koyuyorum. Birinci bardak, ikinci bardak, üçüncü bardak, dördüncü bardak, beşinci bardak ve altıncı bardak. Altı bardak da su koyuyorum. Şerbetini böyle karıştırıyorum. Şekeri eridikten sonra kaynamaya başlayacak. Baklava şerbetim kaynıyor. Kaynamaya başladığı zaman on beş dakika kaynattık mı yeterli. Şerbetimin son dakikaları bir iki damla şöyle limon suyu. Yani limonumu sıktım. Onu da koyuyorum. Son zaman koyuyoruz. Baştan koymuyorum. Şerbetim oldu. Tam on beş dakika oldu. Onu altı yedi dakika geçiyordu. Tam dakikasına kadar tuttum. Şöyle güzel orta ateşte onu bir güzel kaynattım. Tatlımın şerbetini veriyorum. Ocağı kapatıyorum. Tatlımın yanına gidiyorum. Tatlımın şerbetini veriyorum. Bismillah diyerek şöyle bu gece durmak yok. Miksere devam.
Nar gibi kızardı tatlım, ışıktan böyle duruyor. Yarın daha güzel rengi görüküyor tatlımın. Bol cevizli, kıyır kıyır baklava. Bol bol şerbetli. Mis gibi baklava. Tatlımın tüm şerbetini döktüm. Üstüne misler gibi şöyle harika bir baklava oldu. Pırıl pırıl parlıyor. Yarın sabaha kadar çekecek kendini. Şu baklavanın güzelliğine bakın. Pırıl pırıl parlıyor, çıtır çıtır bir baklava. Harika. Şerbetini de çekti. Enfes lezzetli ev baklavası. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.